Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mini Dayz oynayacağız. Şimdi lafı uzatmadan oyuna geçelim. Arkadaşlar, şimdi loot için haritaya bakalım ve yakındaki şehre girelim. Arkadaşlar, şimdi şehre geldim. Şimdi sizlerle bütün evlere bakalım. Arkadaşlar, kilise buldum. Buradan güzel şeyler çıkıyor. Ahanda tüfek ve mermi buldum. Of ya! Bu mermi tüfek için uygun değil. Şimdi aşağıdaki yere gidelim. Hadi şu eve girelim. Envanterimizde yer kalmamış. Ama zaten mermi tüfeğe uygun değil. Atalım. Aa! Karşımıza çıkan ilk zombi. Arkadaşlar, ton balığı buldum. Ancak alanımız olmadığı için kolayı içelim. Zombiyi öldürelim. Çünkü bazen eşya çıkıyor. Eşya çıkmadı. Neyse, kısmetimiz yokmuş. Devam ke. Pipe wrench buldum. Crowbar'ı bırakalım. Bu da tüfe uygun değil. Tüfeği kullanamıyoruz ya. Oha, sıçtık. Of ya, kan dökülüyor. Hayvan ne yapmışsa. Geliyor gene baş belası. Ya beni salın ya. Git lan başımdan. Pepsi içeyim bari. Oha ya, gene sıçtık resmen ya.
Gidin lan başımdan. İtler. Kıyafetimden bandaj yapayım bari. Yeter ya. Oha yuh çüş. Gözcü kulesi buldum. Çok iyi bir bıçak buldum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Sakin ol şampiyon, burası FNAF değil. Of yeter. Bandaj buldum ama yerim yok. Hayat işte. Lan canım çok az ya. La git. Gel lan buraya. Oh be, sonunda Magnum Double hıyarlı ile hayatın tadına sende var buldum. Arkadaşlar ikinci kiliseyi bulduk ama hala tüfeğin mermisi yok, kısmet işte.
Oh, çok iyi gitti. Arkadaşlar, sizin için çok uğraştım. Lütfen like butonuna basın ve abone olun.
Yeter! Yeter gerizekalı! Yeter!
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedün abduhu ve resulü. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.